Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından organize edilen Ramazan ayı süresince 15 ayrı mahalle için düzenlenen mahalle iftarlarında Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü vatandaş ile aynı sofrada orucunu açtı. Hiçbir mahalle iftarını kaçırmadan her vatandaşın elini sıkan Başkan Özlü, bu kez de Azmi Milli'de yaşayan vatandaşlarla orucunu açtı. Mahalleye geldiği ilk andan itibaren büyük bir ilgiyle karşılanan Başkan Özlü, etkinlik ile ilgili yaptığı açıklamada mahalle iftarlarımızın hiçbirini kaçırmadan katılmaya özen gösterdik. Biz bu yola çıkarken memleket işi, gönül işi diyerek yola çıktık. Aynı sofraya oturup aynı çorba ile orucumuzu açmak, bunu sağlamak için bir araç. Vatandaşlarımızın gözlerine bakarak, ellerini sıkarak onların güvenini kazandığımızda işimiz daha kolay oluyor. Daha fazla istekle işlerimizin üstesinden geliyoruz. Bugün burada yine büyük bir ilgi gördük. Bu sevgiye, ilgiye mazhar olmaktan onur duyuyorum. Her birinin sevgisini ve güvenini boşa çıkartmayacağıma söz veriyoruz şeklinde konuştu. Akşam ezanının okunması ile oruçların açıldığı iftar programında Başkan Özlü masaları tek tek gezerek iftar organizasyonuna katılan vatandaşlara bizzat teşekkür etti.
Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar.
Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan Ramazan Sokağı birbirinden güzel etkinliklere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Anıt Park'ta hazırlanan Ramazan Sokağı sahnesinde İstanbul'un fethinin 566. yılı dolayısıyla Mehmet Zahid Kevseri İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri tarafından İlahi Dinletisi ve İstanbul'un Fethi özel programı düzenlendi.
Gel baba. Paşam buyur. Gel Burhan Bey.
İstanbul'un fethinin bir kısmını canlandıran öğrenciler izleyicilerden büyük alkış alırken etkinlik süresince duygu dolu anlar yaşadı.
Gel baba. Paşam buyur. Gel Burhan Bey.
İçinden torunun Süleyman sana selam dursun.
Yeter ki sen hiç durma.
Düzce'nin önde gelen kuruluşlarından Delta Alfa Çorap Fabrikası, birlik, beraberlik ve paylaşma ruhunun en üst seviyeye çıktığı Ramazan ayının güzelliklerini paylaşmak için çalışanların ailelerini, tedarikçilerini ve basın mensuplarını düzenlediği iftar programında bir araya getirdi. Fabrika Genel Müdürü Volkan Özer'in ev sahipliği yaptığı iftar programına Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Ümit Ülgen, MHP İl Başkanı İlhami Caboğlu, ASKF Başkanı Erdoğan Bıyık, fabrika çalışanları, aileleri ve fabrikanın tedarikçi kuruluşları katıldı.
Anları koru. Bizlere yaşama sevinci ihsan eyle. Her türlü güçlüğe karşı ise dayanma gücü ihsan eyle. Kusurlarıyla kabul ve karin eyle. Yapmış olduğumuz dualarımızı ise makbul eyle. Amin.
Kurulan oyun parkında davetlilerin çocukları doyasıya eğlendiler. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda akşam ezanının okunmasıyla dualar edilirken oruçlar açıldı.
Başkanımı geçiriver masaya ilk önce.
İftar programı hakkında konuşan Delta Alfa Çorap Fabrikası işçi temsilcisi ve Sosyal Faaliyetler Organizasyon Sorumlusu Sedat Mıhçı, Ramazan ayının birlik ve beraberlik ayı olduğuna dikkat çekerek ayın ruhuna uygun olarak iftar programı düzenlediklerini söyledi.
Biz geleneksel olarak her sene Delta Alfa Çorap Fabrikası olarak hem çalışma arkadaşlarımız ve aileleriyle ve tedarikçilerimizle böyle bir iftar programı zaten hazırlıyoruz. Bugün de o günlerden bir tanesi.
İftarlar aynı zamanda birlik beraberlik günleri herhalde.
Evet, birlik, beraberlik ve dayanışmamızı pekiştirmek adına böyle organizasyonlar hazırlıyoruz zaman zaman.
Bu iyi oluyor aynı zamanda, değil mi?
Tabii hem bizim için hem ailelerimiz için hem de arkadaşlarımız için iyi bir motivasyon oluyor ayrıyetten de. Hem de birlik ve beraberliğimizi pekiştirmiş oluyoruz böyle organizasyonlarla.
Düzce Belediyesi Kitap Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Ramazan etkinlikleri kapsamında Anıt Park'ta kurulan standlarda birbirinden ünlü yazar ve şairi ağırlayan etkinlikte bu kez birçok konuda kendisini ispatlamış ünlü sunucu, şovmen, araştırmacı yazar, tiyatro sanatçısı ve müzisyen Münip Engin Noyan sevenleriyle buluştu. Hayranlarının kitaplarını imzalayan Noyan, kendisini görmeye gelenlerle yakından ilgilenerek sohbet etmeyi de ihmal etmedi.
الشمس تعيش قمرنا
Yığılca yolunda yapımı devam eden çalışmalarda sadece Düzce'de olur dedirten görüntüler yaşanıyor. Yeni asfalt dökülen yolda asfaltın yüksek oluşu, asfalt malzemenin ziftinin dökülmemesi nedeniyle batması sürücüleri yeni yol bulma arayışına sürüklüyor. Asfalt dururken sürücülerin asfaltın olmadığı yan yoldan ilerlemeye çalışması ilginç görüntüler oluşturuyor. Tokuşlardan başlayarak Yığılca yolunun belirli kısımlarında yapılan yol yapım çalışmalarındaki sorunlar sürücüleri sıkıntıya sokuyor. Sürücüler yoldaki asfalt nedeniyle sorunlar yaşıyor. Sorunları aşmak için ise asfalt dökülmeyen yol kenarından ilerlemeye çalışıyorlar. Asfalt dökülmeyen yol kenarından ilerlemeye çalışması ise ilginç görüntülerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Bomboş yolda sürücüler asfalt yerine yol kenarından ilerlemeye çalışınca trafik keşmekeş oluyor. Bu görüntüler ise ancak Düzce'de yaşanır dedirtiyor. Sürücüler ise dökülen asfalttaki sıkıntıların giderilerek bir an önce araçların gidebileceği şekle getirilmesi için bekleyiş içinde olduklarını dile getiriyorlar. İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı proje ile hayata geçen Öncelik Hayatın Öncelik Yayanın kapsamında tüm Türkiye'de başlatılan çalışmalarla birlikte Düzce'de de uygulamalar devam ediyor. Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün çalışmaları ile Koçyazı Mahallesi'nde başlayan 3 boyutlu yaya geçidi uygulaması bir caddede daha hayata geçti. Özellikle okul bölgeleri başta olmak üzere cadde ve bulvarlarda bulunan bazı hız kesicilerin yanı sıra sürücüler üzerinde önemli bir etkiye sahip olan 3 boyutlu yaya geçitleri vatandaşların da takdirini kazanıyor. Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada yayaların can güvenliği konusundaki çalışmalarımız muhtelif mahallelerde devam ediyor.
Koçyazı Mahallesi'nde yapılan çalışma ile başta okul çevreleri olmak üzere araç ve yaya trafiğinin yoğun olduğu bölgeler çalışma planımız çerçevesinde aynı şekilde 3 boyutlu yaya geçitleriyle boyanacak. Bu konuda sürücülerimizin de duyarlı olmasını ve yaya geçitlerinde belirlenen hız sınırı kurallarına uymalarını rica ediyoruz denildi. Çalışmalar ile yaya geçidi uygulaması çeşitli cadde ve bulvarlarda devam edecek. Bolu Belediyesi'nde Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde 4,5 yıldır temizlik işçisi olarak çalışan iki çocuk babası Nevzat Güler, İzzet Baysal Caddesi üzerinde çalıştığı sırada yerde altın kesesi gördü. Keseyi açan ve içinde çeyrek altın olduğunu gören Güler, durumu arkadaşlarına da haber verdi. Güler ve arkadaşları kesenin üzerinde ismi yazılı olan kuyumcuya giderek altın bulduklarını söyledi. Kuyumcu sahibi Vedat Yardemir, altının kendilerinden alındığını teyit ederek satış yaptıkları İrfan Başaran'ı aradı. Satın aldığı altını düşürdüğünün farkında olmayan Başaran, ceplerinde altını bulamayınca kuyumcuya gitti. Başaran'ı kuyumcuda bekleyen temizlik işçisi Güler, daha önce de cadde üzerinde temizlik yaparken çanta, para, cep telefonu gibi eşyalar bulduğunu ve belediyeye teslim ettiğini belirterek "Bulduklarımı almam, yerde 5 milyar daha para bulsam gidip teslim ederim, ekmeğimi belediyeden yiyorum" dedi.
Şimdi yolda çöpleri topluyordum. Şöyle bir baktım altın. Yani altın olduğunu bilmiyorum. Bir de hemen attım gitmedi. Bir baktım şimdi, arkadaşıma dedim. Dedim gümüş dedi. Yok dedim, altına benziyor. Ben gümüş altını pek ayrı edemem. Yanımda birisi vardı. O dedi buradan karakola koca düşürdü. Ondan sonra gittim ben hemen verdim, teslim ettim.
Üstünde herhalde paketin bu kuyumcunun şeyi mi, ismi mi var?
Okumadım yani. Herhalde komedi deyince yanımdaki adam hemen verdim ben. Teslim ettim. Almam yani. 5 milyar para bulsam gene veririm yani. Ben ekmeğimi belediyeden yiyorum. Yediğim namık'a gelmem.
Düşürdüğü altında kavuşan Başaran ise arkadaşa çok teşekkür ederim. Çok huzur verici bir olay. Ben altının kaybolduğunu bilmiyordum şeklinde konuştu.
Yani arkadaştan çok teşekkür ederim. Yani bu çok gurur verici bir olay.
Peki bekliyor muydunuz bulunmasını altının kaybettikten sonra?
Yani ben altını zaten kaybolduğunu bilmiyordum ki. Telefonla beni aradılar.
Altın bulundu diye. Ben de tekrar geri döndüm buraya.
İzzet Baysal Caddesi üzerinde kuyumculuk yapan Vedat Yerdemir, Nevzat arkadaşımıza bu örnek davranışından dolayı çok teşekkür ederiz dedi.
Nevzat arkadaşımıza çok teşekkür ederiz böyle örnek davranışından dolayı. Her insana karşısından yaptığı işe göre hor görmemek lazım. İnsanlarımızın dürüst olacağını düşünmek lazım. Ve bu İzzet Baysal Caddesi'nde çalıştığı 4,5 seneden beri çalışımı bize güven veriyor demek ki. Kaybolan bir eşyamız bile olsa diğer orada vatandaşların her zaman demek ki sahip çıkılacak, sahipleri bulunacak. Böyle insanlara devamlı şey olmamız lazım, sahip çıkmamız lazım. Çok hoşumuza gitti. Gülden Hanım'a da özellikle telefon ettim. Belediye olarak ve Gülden Hanım Temizlik İşleri Müdürümüze de çok teşekkür ettim. Böyle örnek çalışanları böyle çalıştırmaları için, çalıştırdıkları için çok teşekkür ettim.
İstanbul Anadolu Adliyesi 2. İş Mahkemesi'nde görülen bir işe iade davası duruşması sırasında İstanbul 2. İş Mahkemesi Hakimi Mehmet Yoğlu ile kadın avukat arasında etek boyu tartışması yaşandı. Yaşanan etek boyu tartışmasının duruşma tutanağına girmesi sonrası İstanbul Barosu hakim hakkında suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun ardından olağanüstü toplanan HSK 2. Dairesi Hakim Yoğlu'yu geçici olarak görevden uzaklaştırdı. Bolu'da Yargıda Birlik Derneği tarafından düzenlenen iftar yemeğine katılan HSK Başkan Vekili Mehmet Yılmaz konuyla ilgili açıklama yaptı.
Bu sabah duruşmada olmuş. Bize de zaten hemen öğleye doğru iletildi. HSK resen işlem başlattı ve soruşturma izni verdi. Verilen soruşturma izni üzerine müfettiş arkadaşımız görev için harekete geçti. Sonra düzenlediği raporu öğleden sonra bize iletti. Dairemizin çalışma günleri belli. Ama bugün toplantı için gündemimiz yok. Yalnız işin önemine binaen olağanüstü toplantıya çağırdık HSK 2. Dairesini. Müfettişin ön raporu görüşüldü ve oy birliğiyle yargının saygınlığı ve güvenilirliği açısından o zarar görmesin diye ilgili yasadaki 77. maddedeki yetki gereğince geçici olarak görevinden uzaklaştırdık. Soruşturma devam ediyor. Müfettiş arkadaş son raporunu hazırlayıp dairemize iletecek. O rapor dairemize geldiğinde de gerekli disiplin cezası neyse dosyadaki toplanan bilgi ve belgelere ve savunmaya göre ilgili hakkında son karar verilecek.
Başkanım peki sizin yorumunuz nedir bu konuya? Bir hakimin sizce bu şekilde bir yorum Davasının burada geçmesi. Şahsi yorumunuz ne oldu? Hem de bu meslek hem de.
Bu çok yaşanan bir olay değil. Zaten o yüzden soruşturma izni verdi. HSK ani hareket etti, soruşturma izni verdi. Ve şu andaki duruma göre de ilk toplanan delillere göre de meslek saygınlığı çok zarar görmesin diye geçici olarak görevden uzaklaştırıldı. Bu yargıda şöyle sık rastlanan bir durum değil zaten. Doğru bir durumda değil. Ama gerçek durum ne olduğu soruşturma sonucu tam netliğiyle ortaya çıkacak. O zaman da dediğim gibi nihai karar o zaman verilecek.
Yaşanan olayın çok sık karşılaşılan bir olay olduğunu ifade eden Yılmaz, etik kuralları çerçevesinde uyulması gereken kurallar olduğunu belirtti.
Bizim ilan ettiğimiz etik kurallarımız var. Mesleğin etik kuralları var. Yeni ilan ettik. Henüz daha 2-3 ay olmadı. Meslektaşlarımızın uymak zorunda oldukları etik kurallarımız var. Yine bu mesleğin niteliği var. Bu meslek kamu görevlileri içinde toplumu en yakından ilgilendiren, toplumun huzur içinde, barış içinde, güvenlik içinde yaşaması için önemli işlevi olan bir meslek. Halkın peygamber postunda oturduğunu kabul ettiği bir görevliden bahsediyoruz. O yüzden o peygamber postunda oturan kişi o makama uygun davranmalı her zaman. Bizim şiarımız bu. Hakim savcılar olarak da hep takip ettiğimiz ilke bu.
Şükran Öney Anaokulu minik öğrencileri yıl sonu gösterilerini sundular. Her sınıfın kendi velilerine yönelik sınıf sınıf düzenlenen etkinliklerde dans gösterileri, rondlar, koro etkinlikleriyle çocuklar izleyicileri mest etti. Deniz Yıldızları 3 yaş sınıfı, Minik Dahiler 4 yaş sınıfı, Minik Kalpler 4 yaş sınıfı, Minik Şekerler 4 yaş sınıfı olarak yıl sonu gösterilerini tamamlayan öğrencilerin aileleri fotoğraf çekmek için birbirleriyle yarıştı. Şükran Öney Anaokulu Renkli Bulutlar 5 yaş sınıfı, Çalışkan Arılar 5 yaş sınıfı, Bilim sınıfı 5 yaş grubu toplamda 70 öğrenciyi ilkokula uğurlamanın buruk sevinci yaşandı. Okul Müdürü Emine Taşlı ve Okul Müdür Yardımcısı Hacer Arslan, başarı dolu bir eğitim öğretim yılı tamamlamak üzere olan 3 yaş Deniz Yıldızları sınıf öğretmeni Hanife Alemdar'ı, 4 yaş Minik Dahiler sınıf öğretmeni Sevim Bakırcı'yı, 4 yaş Minik Kalpler sınıf öğretmeni Hilal Ataç'ı, 4 yaş Minik Şekerler sınıf öğretmeni Sümeyye Yıldız'ı, 5 yaş Renkli Bulutlar sınıf öğretmeni Nermin Kayıkçı'yı, 5 yaş Çalışkan Arılar sınıf öğretmeni Firdevs Müge Yılmaz'ı, 5 yaş Bilim Sınıfı öğretmeni Özge Çeltek'i kutlayarak hediye takdiminde bulundular. Şükran Öney Anaokulu minik öğrencilerini tebrik edip İyi tatiller dileyen okul yönetimi, mezun olan 70 öğrencinin hayatlarının mutlu bir yolculuk olmasını ve attıkları her doğru adımın onları mutluluğa, başarıya ve her şeyden önemlisi doğru insan olmaya götürmesini dilediler.